Merhaba sevgili çocuklar, ben Abdullah öğretmeniniz. Bugün sizlerle matematik dersi işleyeceğiz. Dersimizin konusu ekrana gelen görsellerle ilgili. Acaba dersimizin konusunu tahmin edebilen var mı aranızda? Hangi konuyu işleyeceğiz? Evet, ekranda ne görüyoruz? Puzzle, yani yapboz parçaları ve tangram oyunu görüyoruz değil mi çocuklar? Sizlere bir şeyi çağrıştırıyor mu? Harikasınız, bazılarınızdan duyar gibiyim. Evet çocuklar, bugün neler öğreneceğiz? Düzlem. Düzlem nedir? Düzlemsel şekil, yani düzlem parçası nedir? Bunları öğreneceğiz. Ve son olarak açılar konusuna geçmeden önce doğru, ışın ve doğru parçası kavramlarını hatırlayacağız. Evet çocuklar, dersimiz matematik ve dersimize başlıyoruz. Evet çocuklar, sizlerle beraber aşağıdaki resmi inceleyelim. Masanın, duvarın, yerin, balonların üzerine elinizi sürdüğünüzü düşünün, hayal edin. Veya sürebilirsiniz kalkıp, değil mi? Masanızın üzerine elinizi sürebilirsiniz veya duvara veya topunuz varsa evde ya da balonunuz varsa balonun yüzeyine elinizi sürebilirsiniz. Hangilerinin yüzeyleri düz? Hangilerinin yüzeyleri eğridir? Harikasınız. Yerin, duvarların, masanın yüzeyleri düz yüzeylerdir değil mi çocuklar? Balonun yüzeyi veya topun yüzeyi de eğri yüzeydir. Düz yüzey ve eğri yüzeyi ayırt edebiliyoruz. Evet çocuklar, sehpanın, kitabın, aynanın, duvarın veya yerin yüzeyi düzdür.
Yani elimizi üzerine sürdüğümüz zaman herhangi bir kıvrım, herhangi bir çıkıntı yoktur, değil mi? Düz bir şekilde düz olduğunu hissedebiliyoruz. Biz böyle düz yüzeylere düzlem adını veriyoruz. Düz yüzeylere düzlem adını veriyoruz. Düzlemlerin yüzeyleri sehpada olduğu gibi, aynada olduğu gibi veya yerin yüzeyinde olduğu gibi çocuklar pürüzsüzdür. Evet çocuklar, aşağıdaki varlıklardan hangilerinin yüzeyi düz, hangilerinin yüzeyi eğridir? Kimler söylemek ister? Önce eğri olanları bulalım isterseniz. Hangilerinin yüzeyi eğridir? Harikasınız. Evet. Bu bir domates salçası kutusu değil mi? Evet. Bunun yüzeyi eğridir. Harikasınız. Elmanın yüzeyi eğridir. Vazonun yüzeyi eğridir. Su borularının yüzeyi eğridir. Aynı şekilde koni şeklindeki bu şapkanın yüzeyi de eğridir değil mi çocuklar? Fakat bu kibrit kutusunun dış yüzeyine, kutusunun yüzeyine dokunduğumuzda veya bu sehpanın, masanın yüzeyine dokunduğumuzda ne diyebiliriz? Kibrit kutusunun ve sehpanın yüzeyi düzdür deriz değil mi çocuklar? Bu yüzden hangilerinin yüzeyleri düzleme örnek gösterilebilir? Kibrit kutusu ve sehpanın, masanın yüzeyi düzleme örnek gösterilebilir. Demek ki düzlem olabilmesi için yüzeylerinin düz olması gerekiyor. Eğri yüzeyli olan cisimler, varlıklar bir düzlem modeli oluşturmuyor çocuklar. <clears throat> Çocuklar, düzlem her yandan sınırsız olarak uzatılabilir. Düzlem her yandan sınırsız olarak uzayan düz yüzeylerdir. Örneğin bir voleybol sahası düzlemdir. Çünkü her yandan sınırsız olarak uzayabilir değil mi çocuklar? Bunu çektiğimiz zaman uzar şeklinde düşünmüyoruz tabii ki. İstediğimiz büyüklükte biz voleybol sahası yapabiliriz değil mi? O yüzden her yandan sınırsız olarak uzayan düz yüzeylere düzlem diyoruz. Peki sınıfımızın tabanı, pencerenin camı, defterimizin kabı. Bunlar sınırlandırılmış düzlemlerdir değil mi çocuklar? Neden?
Harikasınız. Çünkü sınıfımızın tabanı sınıfımız kadardır. Yani sınırlandırılmıştır, köşeleri vardır değil mi? Sınırlandırılmıştır. Aynı şekilde camlar pencerelerle ya da kenarındaki çerçevelerle sınırlandırılmıştır. Veya defterimizin kabı, kitabımızın kabı sınırlandırılmıştır. Sınıfımızın tabanı, pencerenin camı, defterin kabı gibi sınırlandırılmış düzlemlere düzlem parçası veya düzlemsel şekil diyoruz çocuklar. Bazı kitaplarda düzlem parçası, bazı kitaplarda da düzlemsel şekil olarak isimlendiriyorlar. Her ikisi de karşınıza çıkabileceği için ben her iki ifadeyi de kullanıyorum çocuklar. Evet, devam edelim. Hepimizin evinde, odalarımızda halılar ya da kilimler bulunur değil mi çocuklar? Bu halıların veya kilimlerin yüzeyleri düzdür. Ve halılar, kilimler her uçlarından, her ucundan sınırsız olarak uzatılabilir değil mi? Büyük, devasa halılar da yapılabilir. Biz bunu bu şekilde düşüneceğiz. O zaman bu halıya biz çocuklar ne diyebiliriz? Halı bir düzlem modelidir. Peki bu halının üzerinde bazı desenler var, bazı motifler var. Bu motiflere ya da bu desenlere ne diyebiliriz? Harikasınız. Sınırlandırılmış olduğu için değil mi? Halının iç kısmında kalıyorlar ve sınırlandırılmışlar. Bu yüzden onlara biz ne diyoruz? Düzlemsel şekil ya da diğer adıyla neydi çocuklar? Düzlem parçası diyoruz. <clears throat> Örneklerimize devam edelim. Geometrik cisimlerin yüzleri de birer düzlemdir çocuklar. Geometrik cisimler neydi bir hatırlayalım. Dikdörtgen prizması vardı, üçgen prizma vardı, silindir vardı, koni vardı, küp vardı değil mi çocuklar? Mesela küpü ele alacak olursak, küpün kaç tane yüzeyi vardı? Harikasınız. Küpün 6 tane yüzeyi vardı değil mi çocuklar? Peki küpün bu 6 tane yüzeyi hangi düzlemsel şekle benzerdi? Hangi düzlemsel şekle benzerdi? Harikasınız. Tabii ki kareye benzerdi değil mi çocuklar? Örneklerimize devam edelim. Evet, bu bir yazı tahtası değil mi çocuklar? Yazı tahtası. Üzerine sınıfta yazı yazdığımız yazı tahtası. Üzerine bazı şekiller çiziyoruz. Bir elma, bir Ördek ve bir ağaç resmi çiziyoruz. Yazı tahtasına biz bir düzlem modeli diyebiliriz. Yani bir düzlemdir yazı tahtası. Çünkü sınırsız olarak uzatılabilir ve yüzeyi düzdür. Fakat üzerine çizdiğimiz resimler elma, ördek ya da ağaç ise düzlem modeli üzerinde bulunan düzlem parçalarıdır diye söyleyebiliriz çocuklar. Örneklerimize devam edelim. Bir ev çizelim. Evimizin pencereleri olsun, kapısı olsun ve bacası olsun. Evet çocuklar, evin yüzeyine biz ne deriz? Düzlem modeli deriz. Yani düzlem deriz değil mi? Evin dış yüzeyine. Peki evin yüzeyinin üzerinde bulunan, yani düzlemin üzerinde bulunan bacaya, camlara yani pencerelere veya kapıya ne deriz çocuklar? Evet, düzlem parçası ya da düzlemsel şekil diye ifade ederiz. Evet çocuklar, örneklerimize devam edelim. Bir evin duvarı ve duvarın üzerinde asılı güzel bir tablo var. Biz odamızın duvarı için ne söyleyebiliriz? Düzlem, değil mi çocuklar? Düzlem modelidir evimizin duvarı, odamızın duvarı. Peki odanın duvarında bulunan bu tablo, harikasınız, düzlem parçasını ifade eder. Örneklerimize devam edelim. Dersimizin başındaki görseli hatırlayalım. Neydi çocuklar? Bu bir tangram oyunu değil mi? Tangramı bir düzlem olarak düşünürsek, tangramın parçaları da, her bir parçası da düzlem parçası ya da düzlemsel şekil olarak ifade edilir çocuklar. Bol bol örnek veriyoruz ki konumuz iyice pekişsin, anlaşılsın diye. Yine konumuzun başında ne demiştik? Puzzle, yani yapbozlar. Eğlenceli bir oyundur değil mi? Özellikle böyle biraz sayısı fazlaysa, puzzle'ın parça sayısı fazlaysa hem zor hem de çok eğlenceli puzzle'lar ortaya çıkabilir. Biz bu puzzle modeli için ne diyebiliriz çocuklar? Puzzle bir düzlemdir değil mi? Puzzle bir düzlemdir. Peki bu puzzle'ın her bir parçası düzlem modeli değildir. Nedir çocuklar? Düzlem parçasıdır veya düzlemsel şekildir diyoruz. Evet çocuklar, dersimizin başında söylediğim gibi açılar konusuna geçmeden önce doğru, doğru parçası ve ışın konusunu bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Evet çocuklar, doğru neydi? Aranızda hatırlayanlar var mı? Eminim birçoğunuz hatırlıyorsunuzdur. Gelin sizlere bazı örneklerle hatırlatmaya çalışayım.
Bir elektrik kablosu, tel kablo veya hortum veya annelerimizin dikiş dikerken kullandığı ip veya tren yolu, demir yolu. Her iki ucundan da istenildiği kadar uzatılabilir değil mi çocuklar? Biz çok uzun bir kablo, çok uzun bir hortum ya da çok uzun bir demir yolu yapabiliriz. Aynı şekilde çok büyük, çok uzun bir ip de üretilebilir. Şimdi hatırladık mı doğru neydi çocuklar? Süpersiniz. Her iki ucundan da istenildiği kadar uzatılabilen düz çizgiler birer doğru modeli oluşturur çocuklar. Tekrar ediyorum. Her iki ucundan istenildiği kadar uzatılabilen düz çizgiler birer doğru modeli oluyordu. Düz çizgilerin iki ucuna uzatılabildiğini göstermek için ok işareti koyarız çocuklar. Ok işareti koyarız ve adına da doğru deriz. Örneğin bu bir doğru modelidir. Her iki ucunu ok ile gösterdiğimiz zaman bir doğru modeli oluyor. Ve doğrular çocuklar, hatırlayalım, küçük harflerle adlandırılırdı. Biz çizeceğimiz bir doğrunun uç kısımlarına oklarını koyduktan sonra, yani doğru modelini oluşturduktan sonra bunu isimlendirebiliriz. Örneğin bu bir E doğrusu veya bu bir K doğrusu şeklinde ifade edebiliriz çocuklar. Evet çocuklar, yanan bir ampule gözlerimizi böyle hafifçe büzerek, hafifçe kısarak baktığımızda aşağıdaki gibi ışık demetleri görürüz. Işık demetlerinin çıktığı yer bellidir değil mi? Evet, nereden çıkıyor? Ampulden çıkıyor. Çıktığı yer bellidir, yani sabittir. Çıktığı yerden başlayarak uzayıp giderler ama değil mi? Gidebildiği kadar. Doğru mu çocuklar? Evet, harikasınız. Peki o zaman biz buna ne diyoruz? Sadece bir ucu sınırlı, diğer ucunda ok işareti olan ve sonsuza dek uzayıp giden şekillere de ışın diyoruz çocuklar. Hemen örneğiyle hatırlayalım çocuklar. Ne demiştik? Ampulden çıkan ışıkların bir ucu sınırlı, yani çıktığı yer belli. Ama diğer ucu, yani ışığın gittiği yer sınırsız. Diğer ucuna ne yapıyoruz? Ok işareti yapıyoruz ve buna ne diyoruz? Işın diyoruz. Hemen görselin üzerinde bir kez daha tekrar ediyorum. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız ve ok işareti koyuyoruz. Buna ne diyoruz çocuklar? Işın diyoruz.
Diğer yöne de olabilir aynı şekilde. Her iki tarafa da olabilir çocuklar. Hemen ışın deyince akla gelecek en güzel örneklerden bir tanesi kalemimizdir. Kurşun kalemimizdir değil mi çocuklar? Ucu açılmış bir kalem yalnız. Çünkü bir ucu sınırlıdır. Bu arka tarafı silgisinin olduğu yer. Diğer ucu ise ok işaretine benzettiğimiz için ucu açılmış bir kalemi ışına benzetebiliriz. Veya başka neyi benzetebiliriz? Çivi ya da vida gibi nesneleri de ışına benzetebiliriz çocuklar. Çünkü çivinin ve vidalarında bir uçları sınırlı, diğer uçları uzayıp gidebilir. Bu yüzden bunlar da ışına benzetilebilir çocuklar. Başka ışına neleri benzetebiliriz? Evet, bahçe çitleri değil mi? Bahçe çitleri de ışına benzer. Bir ucu toprakta yere sabitlenmiş, yani sınırlı, diğer ucu ise ok şeklinde uzayıp gidebilir. Bir ucu sınırlı, diğer ucu ok işaretiyle gösterilmiş, sınırsız. O zaman bahçe çitleri de ışına örnek gösterilebilir çocuklar. Evet, ne demiştik? Doğrular küçük harflerle adlandırılıyordu. Işınlar büyük harflerle isimlendirilir çocuklar. Örneğin bir ucuna, sınırlandırılmış ucuna A, diğer ucuna ise B şeklinde isim verdiğimizde AB ışını şeklinde okuruz. AB ışını büyük harflerle isimlendirdik. Her iki ucunu da isimlendirdik. Aynı şekilde diğer yöne doğru da olabilir. Bu sefer başlangıç noktası bura olduğu için BA ışını başlangıç noktasından okuyorum çocuklar. Dikkat edin. BA ışını şeklinde okuyabilirim. Işınlar büyük harflerle isimlendiriliyor. Doğrular ise küçük harflerle ve tek harf kullanarak. Peki doğru parçası neydi? Hemen doğru parçasını da hatırlayarak bu konuyu bitirmiş olalım çocuklar. Bir doğrumuz var. Her iki ucu da ok işaretiyle gösterilmiş bir doğrumuz var. Bunun belli bir bölümünü, nokta koyduğum A bölümünü ve çocuklar B bölümünü bu doğru parçasından alıp çıkaralım. Aldık ve çıkardık. Ortaya çıkan doğru parçasıdır çocuklar. Tekrar söylüyorum.
Bir doğru parçası, bir doğrumuz var. Her iki ucu ok işaretiyle gösterilmiş. Her iki ucu sonsuza kadar uzayıp gidebiliyor. Bu doğru parçasından belli bir bölümü A ve B noktalarıyla kesilen bölümü alıp çıkarıyorum. Oluşan şeklin adı doğru parçasıdır. O zaman doğru parçası için ne diyebilirim çocuklar? Her iki ucu da sınırlı değil mi? Bu ucu da belli, bu ucu da belli. Sınırlı. Ne bu taraftan uzayabilir, ne bu taraftan uzayabilir. Doğru parçalarını yine büyük harflerle isimlendiriyoruz. A, B doğru parçası şeklinde ifade ediyoruz. Evet çocuklar, tekrar söylüyorum. Doğru parçalarının iki uçtan da sınırları bellidir. Ucu hiç açılmamış bir kurşun kalem bir doğru parçasına benzetilebilir çocuklar. Ucu hiç açılmamış bir kurşun kalem. Bu çiftçi amcanın, çiftçi dayının elindeki bahçe aletinin sapı, yani şu kısmı bir doğru parçasını ifade eder. Yani bir değnek düşünün çocuklar ya da bir sopa düşünün. İki ucu da sınırlandırılmış belli olduğu için bu bir doğru parçasını ifade eder. Evet çocuklar, sizlere bir soru. Işın ile doğru parçası arasında ne fark vardır? Hemen modelle gösterelim. Bu bizim ışınımız olsun. Bu da bizim doğru parçamız olsun. Işın ile doğru parçası arasında ne fark vardır? Kimler söyleyebilir? Harikasınız. Hepinizin cevapları doğru. Işın ile doğru parçası arasındaki fark şudur çocuklar. Işın bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsızdır. Ok ile gösterilir. Doğru parçası ise bir doğrunun belli bir bölümünden alınan parçadır. O yüzden her iki ucu da sınırlıdır. Işın ile doğru parçası arasındaki fark budur değil mi çocuklar? Peki burada gördüğümüz ok işaretleri neye benziyor? Bu ok işareti ve bu ok işareti neye benziyor çocuklar? Harikasınız. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız. Yani okla ifade edildiği için bunlar birer ışına benziyor diyebiliriz. Peki buradaki tahta parçası için ne diyebiliriz ortadaki? Harikasınız. O da bir doğru parçasıdır. Çünkü her iki ucu da sınırlıdır çocuklar. Evet çocuklar, matematik dersimizde neler öğrendik? Düzlemin sınırsız uzayabilen düz yüzeyler olduğunu öğrendik.
Düzlem modelinin üzerinde yer alan şekillerin ise düzlemsel şekil veya düzlem parçası olarak ifade edildiğini öğrendik. Ve son olarak doğru, doğru parçası ve ışın kavramlarını hatırladık. Evet çocuklar, ev çalışmalarımız nelerdir? Sizlere videoyu izledikten sonra konu özet çalışması göndereceğim. Bunu matematik defterimize özenle yazıyoruz. Sonrasında özet çalışmamız yazıldıktan sonra akıllı matematik kitabımızdan belirtilen sayfalardaki çalışmaları yapıyoruz çocuklar. Evet çocuklar, matematik dersimizin burada sonuna geldik. Düzlem, düzlem parçası, düzlemsel şekil ve son olarak doğru, doğru parçası ve ışını hatırladık. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki konu anlatım videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun çocuklar.